Arkadaşlar merhaba, bugün Elif yanında.
Merhaba.
Elif'in Asar kanalı gibi bir şey varmış. Ben bazen konuşamıyorum. Ve sezon burada sınav yapıyor. Hadi biz de yastık savaşı yapalım. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Biz de yastık savaşı yapıyoruz. Ve bir şey demezsen sevinirim. Bir saniye.
Diyebilirim.
Tamam. Konuşmazsanız da seviniriz. Video ortasında. Hadi. <laughs> Ya kaçıyorsun. <laughs>
Olmadı. Bir dakika. Video karşısına duralım.
Hadi.
Korkuyorum hadi. Korkuyorum.
Bak.
Ha? Ay çok. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Bu video bu kadardı. İnşallah abone olursunuz, videoya like atarsanız değil mi?
Bu senin kanalın değil, benim kanalım. O yüzden abone olurlar bence.
Evet. Abone olun, like atın. Videonun sonuna geldik değil mi? Beni vurmazsa geleceğiz.
Yok, gelmedik.
Allah! Sıra bende.
Bir video yarım saat oluyor bizde.
İşte hadi. 3, 2, 1.
Bir. Sen kendini direkt atıyorsun.
Hadi al. 3, 2, 1.
Ya zıplıyoruz biz.
Hadi al. 3, 2, 1.
Kaçıyorsun.
Bir dakika. Kardeşime bir böyle yaptım, biraz gitti. Biraz gitti tabii, kaçmaz olur muyum annemin yanına? <laughs> Kızmasın diye. Yok kapanıyor galiba. Çok yavaş böyle sert vur birazcık. Bum. Tam böyle.
Hadi.
3.
Sen vurmuyorsun ki, vuramıyorsun hiç.
Evet.
3 dakika olmuş neredeyse video. Ay.
Saldırıya uğradım. Gemilerim battı. <laughs> Gemilerim battı.
Ben üstünü bir tane attım.
Ay yürüyor başladı. Ay.
Hadi.
Ay.
Beni de o kaçıyor.
Hayır.
Kameraya gel hadi. Oha ne çabuk video bitti. Arkadaşlar videomuza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, şey yapmayı unutmayın.
Evet, evet. Bak.
Video sonu.